Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte bir yasak ilişki açılımı yapacağız. Diyeceğiz ki neler oluyor, neler bitiyor onun cephesinde, diğer kişiyle arasındaki durum ne, bana karşı duygusu, düşüncesi ne, bir eylem planı var mı, neler yapmayı planlıyor, neler yapmayı düşünüyor. Bunlara bakacağımız bir açılım yapacağız sizinle beraber sevgili arkadaşlarım. Her zaman olduğu gibi özellikle de yasak bir ilişki yaşıyorsanız, ki ben biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum, yasak ilişki değil de zor aşk demek her zaman daha doğru geliyor bana. Çünkü gerçekten de bir insanın başına gelebilecek en zor ilişki şekli olduğunu düşünüyorum ben her zaman. O yüzden de yargılamak, sorgulamak yerine biraz anlamaya çalışabiliriz insanları. Şimdi burada öncelikle kartlarımıza her şeyden önce gerçeklik enerjisi yükleyerek başladık. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz ne varsa görmemiz, duymamız, bilmemiz gereken bunlara odaklanacağımız bir açılım yapacağız sevgili arkadaşlarım. İyi kötü her şeyi bilelim ki önümüze ona göre yolumuzu görelim. Ona göre yolumuza bakalım, değil mi? Gerçekten size karşı ne hissediyor, ne duygusu var? Evdekiyle sizin aranızda nasıl bir dengesi var? Bunların hepsine bir bakalım sizinle beraber. Hadi bakalım. Wow. <laughs> Günah çağrı. Hemen direkt. <laughs> Evet. Kart alamadım. Evet. Bir de anlık enerjisine bakalım. Evet. Sıradanlık. Mutluluk. Aşk. Wow. <laughs> Ve nedamet. Hadi bakalım başlayalım. Ya, bu yaşamış olduğunuz zor ilişkide, zor aşkta neler oluyor, neler bitiyor? Partnerin aklından, zihninden geçen şeyleri şöyle bir didik didik edelim bence, değil mi? Ne var ne yok görelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle şu anda ne düşünüyor? Şu anda aklından, kalbinden sizinle alakalı ne geçiyor? Bunlara bakacaksak eğer sıradanlık. Sıradan olmak istiyor. Yani yaşadığınız bu zor aşk, zor ilişki belli bir noktada ona da ağır geliyor sevgili arkadaşlarım. Yani bu durumun böyle olmasından çok mutlu olduğunu söyleyemeyeceğim.
Çünkü bu kişinin sizinle çok mutlu olduğu görünüyor. Aslında hani bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç. Güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu. Çok net söyleyebilirim ki zaten yanında da gerçek aşk, gerçek sevgi, bedensel ve ruhsal güçlü duygular, aşk enerjisi var. Yani bu kişinin size aşık olduğu görünüyor. Hayır, bunu çok net söyleyebilirim ki bu kişinin size karşı hissetmiş olduğu duygular tamamıyla bir aşk enerjisi sevgili arkadaşlarım. Yani saf bir sevgi, gerçek bir aşk duygusu, gerçek bir sevgi duygusu var. Çünkü burada bunu destekleyecek bir şekilde de görmüş olduğunuz gibi sizinle mutlu olduğu görünüyor. Bu kişinin sıradan bir hayatı var. Yani şöyle söyleyeyim, siz onun hayatına girmeden önce belki sizinle karşılaşmadan önce, sizinle bu ilişkiye başlamadan önce diğer kişiyle arasında sıradan bir beraberlik var. Zaten buna da alışmış bir insan. Aslında kendi hayatında da böyle sıradan şeyler yaşamak isteyen, daha sakin bir hayat yaşamak isteyen ya da işte sorun, problem bunlardan kaçan bir insanken, sıradan bir hayatı varken hani işte aşk olmadan, sevgi olmadan bazı mecburi durumlardan ötürü yaşadığı bir beraberlik, bir ilişki ya da bir evliliği varken bu kişinin sizin onun hayatına girmenizle beraber gerçek manada çok mutlu olduğu görünüyor. Bir aşk enerjisi size karşı hissettiği için kalbinde, içinde sizinle beraber tekrar hareket etmeye başlayan çok güzel duyguların, çok güzel hislerin olmasıyla beraber, olmaya başlamasıyla beraber bu kişinin sizinle mutlu olduğu ve size karşı çok yüksek bir aşk enerjisi hissettiği görünüyor. Fakat burada nedamet duygusu geldi. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma. Şimdi burada şöyle, evet sizi seviyor, size aşık, sizinle çok mutlu, sıradan hayatından onu kurtarmışsınız. Belli bir noktada korkularını yenmesine sebep olmuşsunuz. Çok doğru, her şey çok güzel bu noktada ama bu kişinin sizinle yaşamış olduğu bu ilişkiyle alakalı bir pişmanlığı var. Bir üzgünlüğü var ve size karşı bir mahcup olduğu görünüyor. Şimdi ilişkiye başlarken size bir takım yalanlar söylemiş olabilir. Yani hani belki boşanacağım demiştir, işte belki eşimle iki arkadaş gibiyiz demiştir. İşte yani ne bileyim işte beni birazcık bekle, sabret, şöyle yapacağım, böyle yapacağım demiştir ama şu anda bunları yapamıyordur belki. Bunun sebebi de başlangıçta size yalan söylemiş olması. Evet, sizi gerçekten seviyor. Evet, gerçekten sizinle beraber olmak istiyor. Aşk enerjisi had safhada size karşı ama bu kişinin size belli noktalarda tutamayacağı sözler vermiş olduğu ya da kendi hayatıyla alakalı aslında gerçek olmayan şeyler size söylemiş olduğu ve bunlarla ilgili bir pişmanlığının olduğu görünüyor. İşte kendi içinde belki söz verdi size, tutamıyor. Belki Nasıl diyeyim, bu ilişkiden beklentilerinizi karşılayamayacağınızı biliyor. Bu sebeplerden dolayı bir üzgünlüğü var. Sizin kalbinizi bunlarla ilgili korkuları ve kaygıları olduğu için kırmış olabilir. Sizi üzmüş olabilir, sizi kırmış olabilir, sizi terk etmiş olabilir, işte sizden uzaklaşmış olabilir, biraz böyle kendisini geri çekmiş olabilir. Başta söylediği şeyleri şu anda hatırlamıyormuş gibi yapıyor olabilir. Bunları yapıyor olabilir. Bunların sebebi dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, bu kişinin sizden gizlediği şeyler var. Yani bu kişi sizden bir şeyler gizliyor ve bu konu yüzünden de aranızın ya şu anda ya da yakın bir gelecekte biraz açık olduğu görünüyor. Yani ayrı da olabilirsiniz dediğim gibi, uzaklaşmış da olabilir dediğim gibi, biraz kafasının karışık olduğu, bu yüzden dolayı da biraz size karşı soğuk yapıyor olabilir ya da yakın bir gelecekte buna benzer biraz ufak bir kriziniz olabilir. Onu size söyleyeyim ama duygular had safhada. Yani bu kişinin gerçekten de sevdiği, aşık olduğu ve yanında olmak istediği, yanında olmaktan mutluluk duyduğu kişi sizsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim ama sizin onun, nasıl diyeyim, onun için aslında olmaması gereken bir şey olduğunuzu düşünüyor. Hemen üzülmeyin. Şöyle söyleyeyim, hani yasak olması açısından, işte hani belki hani diğer kişiye saygısızlık yapmamak açısından ya da üzmemek, kırmamak açısından, işte el alem ne der, şu olur, bu olur falan gibi. Aslında diyor ki bunu niye yaptım? Bu olmamalıydı. Hani bu ilişki olmaması gereken bir ilişkiydi. İşte tutkularıma yenildim. Çünkü net söyleyeyim, bu kişi sizinle bu ilişkiye başlarken muhtemelen işlerin bu kadar uzun süreceğini, belki de size bu kadar yüksek duygular hissedebileceğini hesaba katmamıştı. Yani sadece bir hani cinsel bir arzuyla, daha böyle bir flört, bir ilişki, belki bir çapkınlık yapmak enerjisiyle size yaklaştı. Ama duyguları o kadar çok yükseldi ki bu ona karşı bir silah gibi oldu. Yani vazgeçemiyor sizden. İstese de sizden vazgeçemiyor. Anladınız mı? O yüzden diyorum olmaması gerektiği halde ondan kendimi geri alamıyorum diyor. Aslında bu ilişki yasak, bunu yaşamamam lazım, bunu biliyorum, ondan uzaklaşmam lazım ama diyor yapamıyorum diyor. Onu seviyorum diyor. Size karşı bu kişinin içinde çok büyük bir tutku enerjisi var sevgili arkadaşlarım. Hani aşkı, sevgiyi, bunları bir kenara bırakıyorum. Bu kişinin gerçekten de size karşı bir tutku enerjisi, bir çekim enerjisi var ve bu sebepten dolayı da bu kişinin sizinle hayata yeni bir başlangıç yapmak istediği görünüyor. Çok net söyleyebilirim. Sizinle bu hayata yepyeni bir başlangıç yapmak istediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü sizsiz olan, siz olmayınca duygusal hayatı bir çöl, bir çöl niteliğinde, yani susuz kalmış bir çöl gibi. Siz onun hayatında yokken, siz onunla beraber değilken, işte aranız açıkken, Sizin onun hayatında olmadığınızı düşündüğünde gerçekten de kendisini bir çöl enerjisinde, bir çöl içerisinde gibi hissediyor. Çünkü diğer kişiye karşı gerçekten bir duygusu yok. O yüzden de bu kişinin artık bir seçim yapmak istediği görünüyor. Çok net söyleyeyim. Şu an aranızda ne olursa olsun ayrı da olabilirsiniz, iletişimsiz de olabilirsiniz. Sorun da yaşıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi sizi terk etmiş de olabilir. Şimdi hepinizin ilişkisi farklı olduğu için hani tek bir şey söylemem mümkün değil ama genel olarak şöyle söyleyeyim. Şu an bu yasak ilişkide, bu zor ilişkide ne yaşıyor olursanız olun bu kişi artık bir tercih yapmak istiyor. Artık bir seçim yapmak istiyor. Yani ona mı gitmeliyim, ona mı gitmeliyim? Onunla yola devam etmeli miyim? Yoksa yaptığım şey hata mı? Buradan dönmeli miyim? Ne yapmam gerekiyor diye çok yakın bir gelecekte şöyle bir seçim yapma enerjisine geçecek. Ve sevgili arkadaşlarım, bu kişinin kesinlikle sizi seçmek istediği görünüyor. Çünkü neden? Bu kişi bu seçim yapmak istediğinde sizi seçmek istiyor, size gelmek istiyor. Çünkü mühürlüsünüz birbirinize. Yani yaşadığınız ilişki öylesine sıradan bir beraberlik ya da öylesine çapkınlık hikayesi değil, öylesine bir sıradan bir çapkınlık hikayesi değil. Başlangıçta böyle başlamış olabilir ama size karşı olan duygular o kadar yükselmiş ki bir mühürlenme enerjisi içerisindesiniz. O yüzden de bu kişi sizi tercih edecek, sizi seçecek. Sadece bunu yaparken daha mantıklı adımlar atmak istiyor. Sizi bir şeylerden koruduğu görünüyor ve yaşadığınız ilişkinin kutsallığını bozmak istemiyor. Yani diğer kişinin canını yakarak, diğer kişiyi üzerek değil de ya da işte araya sorunlar, problemler çıkartarak işte kimsenin canı yanmadan, kimse üzülmeden, kimse kırılmadan bu kişinin sizinle ilgili bir yepyeni bir başlangıç yapmak istediği, bir seçim yapacağı, seçiminde tamamıyla siz olacağı ama bunu yaparken biraz daha akıllıca, biraz daha mantıklıca, biraz daha hem sizi hem diğer kişiyi hem kendisini de daha koruyarak kötü ya da olumsuz, negatif olabilecek herhangi bir şeye karşı herkesi koruyarak ve ilişkiyi kutsal enerjide tutarak daha mantıklı adımlar atmak istediği görünüyor. Daha mantıklı adımlarla hani doğru zaman, doğru sözler, doğru şekilde nasıl yapabiliriz? Diğer kişiyle bağlantıyı kopartıp nasıl ona gidebilirim? Bunları ölçüp tarttığı bir döneme girecek bu kişi ve bunu yapacak da sevgili arkadaşlarım. Sadece biraz daha zamana ihtiyacı olduğu görünüyor. Çünkü daha akıllıca yapmak istiyor ya. İşte onun kafasının böyle dolu olduğu, böyle meşgul olduğu görünüyor. Bu konularla ilgili aklının, kafasının meşgul olduğu ve dolu olduğu görünüyor. Bu sebeplerden dolayı da İşte bu kafasının dolu olduğu ve meşgul olduğu dönemlerde sizin de kalbinizi kırabilir, sizi de üzebilir. Belli noktalarda sizden uzaklaşabilir. Bunlar açıkçası bu seçim yapma enerjisine geçtiğinde onun çok zorlandığı için bu size de yansıyacaktır. Tabii ki ufak tefek kavgalarınız, tartışmalarınız, belki minik minik ayrılıklarınız olabilir bu süreçte ama net söyleyeyim, bu kişi bir seçim yapacak ve sizi seçecek sevgili arkadaşlarım. Sadece şu anda geri çekilmesi ya da aranızda sorun problem varsa bunlar herkesi koruyabilmek adına belli bir zamanın gelmesini beklediği için, çünkü aranızda kadersel bir süreç var.
Yani dedim ya az önce, yaşadığınız ilişki öylesine bir beraberlik, öylesine bir çapkınlık hikayesi değil. Bu kadersel bir ilişki. Yani bu kişinin de size karşı hissetmiş olduğu duygular, sizin de ona karşı hissetmiş olduğunuz duygular kadersel duygular sevgili arkadaşlarım. Yani İsteseniz de vazgeçemiyorsunuz ya. Hani diyorsun, eminim şunu diyorsunuzdur. Ben hep kızardım insanlara, işte yasak ilişki yaşanır mı? Kötü insanlar, işte ben asla yapmam, ben asla etmem, ben asla evli biriyle beraber olmam gibi gibi. Hani bunları söylerken, değil mi? Ben bunları söylerken bir de baktım ki kendimi böyle bir ilişkinin içerisinde buldum diyenleriniz vardır şu anda eminim. İşte bunun sebebi kadersel bir ilişki yaşadığınız için. Anladınız mı? Yani bu ilişkiyi yaşamak sizin kaderinizde var. Onun da aynı şekilde. O yüzden de isteseniz de vazgeçemiyorsunuz. Vazgeçmek isteseniz de vazgeçemiyorsunuz. Size kötü şeyler yaşatabilir, olumsuz, pozitif şey, negatif şeyler yaşatabilir. Bütün bunlara rağmen vazgeçemiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi kadersel bir ilişki yaşıyorsunuz. Ayrılırsınız, küsersiniz, darılırsınız ama birbirinizden bir türlü kopamazsınız. Ayrı olsanız bile, ayrı ayrı seneleriniz geçse bile bir şekilde tekrar birbirinizi bulursunuz. Çünkü enerjiniz kadersel sevgili arkadaşlarım. Bu kişiyle durumunuz bundan ibaret. Evet. Kolektif açılım gerçekten güzel. Yani onu beklemeye değer mi değmez mi diye soruyorsanız kolektif enerji gerçekten güzel ve onu beklemeye değer. Çünkü bu kişinin sizde karar kıldığı görünüyor. Sadece dediğim gibi biraz daha zamana ihtiyacı var. Ama siz bu kolektifin içinde misiniz, değil misiniz? Bunu öğrenmek istiyorsanız, daha net şeyler, daha keskin şeyler duymak istiyorum diyorsanız, gerçekten tamam bunu yapacak, beni tercih edecek, seçecek ama ne zaman yapacak? Küsseniz, ayrıysanız bir adım atacak diyorsanız ne zaman atacak bu adımı? Ben onu bekliyorum, ne zaman gelecek? Gerçekten bana karşı duyguları ne? Kolektif gibi beklememe değer birisi mi yoksa vazgeçmem gereken birisi mi? Bunları öğrenmek istiyorum diyorsanız benim sizin hikayenizi biliyor olmam lazım. Yani kişisel danışmanlık almanız gerekiyor bunun için. Kişisel danışmanlıklar için de WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum. Bana dediğim gibi şöyle söyleyeyim, hani bir hafta sonraya, bir ay sonraya randevu veren bir açılımcı değilim. Yani tabii ki çok önemli bir şey olmadığı takdirde, hastalık olur, sağlık olur, buna benzer bir problem olmadığı takdirde 24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum. Bunu özellikle belirtmek isterim. Bir de özellikle de yasak ilişki yaşayanlar, bu sizin için çok önemli. İyi kötü her şeyi duymaya cesareti olanlar bana açılım yaptırsın. Çünkü ben sadece güzel şeyler anlatıp gönderen bir açılımcı değilim. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa Kolektifin içindeyseniz o kadar güzel şeyler var ki derim ki size bekleyin ama partner evdekine ayrı oynuyorsa, size ayrı oynuyorsa, sizinle sadece çapkınlık yapmak, gönül eğlendirmek niyetindeyse, umrunda değilseniz, hiçbir duygusu olmadığı halde sizinle sadece canının sıkıntısını gideriyorsa, ben bunu görüyorsam size söylerim. Tamam mı? O yüzden de bunlarla yüzleşebilecek cesaretiniz varsa, ben böyle Pollyanna hikayeleri dinlemek istemiyorum, gerçek neyse ben onu öğrenmek, uyanmak istiyorum artık diyorsanız, beni seviyorsa onu bekleyeceğim, sevmiyorsa ben yoluma bakacağım diyorsanız, o cesaretteyseniz bana gelebilirsiniz. Ben gerçekler neyse onları patır patır söylerim. Sonrasında üzülmek, kırılmak, darılmak sizin kendi bileceğiniz iştir sevgili arkadaşlarım. Evet, bunu söyledikten sonra mesela kolektifimize hemen devam ediyoruz. Sizler için melek mesajları seçtim. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün için melek mesajı olacak size. Hadi bakalım. Evet, hemen bakalım biri seçenler için melek mesajımız bugün bize ne söyleyecek? Yaşamı gözden geçirmek. Yaşamının muhasebesini yap ve dengede olmayan her şeyi iyileştir veya değiştir. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Meleklerin desteği. Wow, meleklerden de desteği aldıysak bu iş tamamdır. Üzüntü ve endişelerini biz meleklere teslim et ve üzerinden yükünü almamıza lütfen artık izin ver. Biraz rahatlayın. Şöyle biraz şöyle arkanıza yaslanın sevgili arkadaşlarım. Güzel şeyler olacak, hiç merak etmeyin. İnşallah tabii ki kolektifin içerisindeyseniz. Şimdi işaret mesajları alalım. Evet. Seçelim lütfen bir tanesini. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, hemen bakalım o zaman işaret mesajlarımız bugün bize ne söyleyecek? O da seni düşünüyor, hiç merak etme. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun, haberin olsun. İkiyi seçenler için hemen bakalım. Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin. Arınmaya niyet et. Bu çok önemli. Bunu bir kere ya birkaç kez böyle sardırıp sardırıp dinleyin bence başa alıp. Karma önemli bir mevzudur. Araştırmanızı da tavsiye ederim. Tabii burada tarot açılımı yapıyoruz. Böyle uzun uzun karmanın ne olduğunu anlatırsam sıkılacak olanlar olur. Ben biliyorsunuz sade ve net açılımlar yapıyorum. Öyle lak lak yapmıyorum açılımlarda. <laughs> Bilen biliyor.
Şimdi karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye şöyle bir son kez partnere soralım. Sonra da açılımımızı kapatalım. Bir tanesini seçelim lütfen sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Biri seçenler için partnerden mesajlar gelsin o zaman. Kalbim hala sana atıyor. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. O yüzden biraz sessiz olabilir. İkiyi seçenler için hemen bakalım. Beni affetmen ve sana yaşattıklarımı unutman mümkün mü? Bu ayrılık benim hayatımı çok değiştirdi, haberin olsun dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerji böyle. Hep söylüyorum, güzel çıktı. Güzel çıkınca diyorum ki inşallah sizler de bu kolektifin içerisindesinizdir. Ama ben net olmak istiyorum, kesin bir şeyler duymak istiyorum diyorsanız da buradayım. WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilir. Aynı güne randevu oluşturabiliriz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. O zaman bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.